Bol dua etmek lazım. Benim duam kabul olmadı dememek lazım. Çünkü duası kabul edilmeyenler benim duamı Allah kabul etmedi diyenlerdir. Bunlar hadisle acele edenler sınıfına girerler. Bak Mevlana'mız konu hakkında ne diyor? Allah'a dua ettim de Allah benim duamı kabul etmedi deme. Bir fırıncıya gittin. Fırıncıyla sohbet etmeye başladın. Fırıncının sohbeti tatlı geldi. O da seni sevdi. Ama fırıncıya diğer insanlar gelip gitti. Hep onlara ekmek verdi. Sen ekmek istedin, sana ekmek vermedi. Fırıncıyla sohbete devam ettin. Seni bekletti, bekletti, bekletti. Diğer gelenlere ekmek verdi, verdi, verdi. Ama sana ekmek vermedi. Sonra tandırdan yeni çıkan taze taze yanık ekmeği sana getirdi ve verdi. En güzel ekmeği sana verdi. İşte dua eden kulda sabır olursa en güzelini alır. En güzelini alır. Sabır olmazsa Allah benim duamı kabul etmedi der. Kabul etmedi dediğin anda Allah ile bağlantı kopuyor. Çünkü hiçbir dua yoktur ki icabet görmesin. Hiçbir dua. Aranızdan en gafil adam. En gafil kimdir? Bayramdan bayrama namaza giden demektir. Gafiller sıra sıradır. Cuma'dan cumaya giden. Bu haftalık gafil demektir. Bayramdan bayrama giden. Bu yıllık gafil demektir. Gafilden gafile fark. Kandilden kandile giden. Bu kandil gafili demektir. Kandiller de İslam'a gidiyor. Kandillerin dışında üç yüz altmış gün yok ortada. En gafil adam bile Allah'a dua etse, ellerini açsa geri dönmez. O eller geri dönmez. Bir şart var. Allah'a dua ettim de Allah benim duama icabet etmedi demeyecek. Bu kelimeyi zikretmeyecek. Allah rızası için buna dikkat edin kardeşler. Allah rızası için. Kıyamet geliyor. Vakit yaklaşıyor. Bütün işaretler, Peygamberimizin bütün hadisleri bize bunu anlatıyor. Buraya hazırlık yapmak gerekiyor.